Of! Hay hak! Sanmayın beyaz beyazdır perdemiz. Nice olayları gösterir süslü perdemiz. Ne ararsınız bulursunuz oyunumuzda. Hırsıza, arsıza ibrettir perdemiz. Birazdan başlıyor oyunumuz. Karagöz ile Hacivat'ı alkışlatır perdemiz. Efendim hepinize merhaba. Ben Deniz Hacı İvaz. Benim kadim dostum, güzel arkadaşım Karagöz'üm gelse. Efendim iki lakırdı esek. Ben söylesem o dinlese. O söylese ben anlatsam. Efendim bir çağırayım bakalım kendisi ne yapıyor. Karagöz, Karagöz. Amanın Karagöz. Yar bana bir eğlence medet aman aman.
Kafana şimdi gelecek tencere.
Amanın Karagöz'ümü gelsene.
Vallahi aşağı inersem binerim senin tepene.
Aman Karagöz'üm gel yahu.
Vallahi Hacivat aşağı inersem çok kötü olur, haberin olsun ha.
Aman Karagöz'ümü gel gel.
Bak iniyorum, haberin olsun.
Aman Karagöz'ümü gel gel.
Bak geleceğim diyorum sana.
Aman Karagöz'ümü gel gel.
Adam.